Evet, şimdi karşımızda bir tane yabancı Çinli bir kızımız var. Otları çok seviyor.
Ama
Hı hı. Otları çok seviyor ve yiyor.
Hıya.
Nasıl yiyorsunuz? Çocuklar size merak ediyor.
Kızım.
Şöyle önden çek.
Yapışıyorum ben.
Hı. Aa, nasıl iştahlı yiyordur şöyle. Şöyle çekelim şuradan. Şöyle gidelim şuraya. Bir dakika.
Ya ya.
Efendim?
Ne
Buyur. Ne oldu efendim?
Ne
Hmm, bir de kuru ekmeğiniz mi var? Hmm, hadi de çocuklar görsün sizi. Bakın işte çocuklar. Burada Çin yemeği var. Semizotu, yoğurt. Başka kimse yiyemez bunu böyle. Çinli kızımız yiyor. Ben de burada kuru yufka gördüm, onu yiyorum. Bu yufka doğal bir yufka. Ocakta pişirdik. Çok harika. Çinli kızımız da çok sevdi. Bakın nasıl yiyor. Canınız çekiyorsa siz de yapabilirsiniz. Ama arada peçeteyle silin ağzınızı.
Ama ya Çinliler ya.
Çinlilerin yemeği böyle. Ama siz de yapabilirsiniz. Tarifini veririz isterseniz. Ha. Biz bahçemizden semizotu topladık. Semizotunu güzelce yıkadık. Çok güzel yıkadık. Tam dur, anlatacağım onu da. Çünkü biz Çinliler böyle e, otları güzel yıkadık içine. Böyle ayıkladık yapraklarını, taze yerlerini güzelce. Sonra bu Çinli bir kızımız çok sevdi bunu ama içinde böcek var. Siz böcek koymayın. Bu kızımız Çinli olduğu için böcek de yiyebiliyor. Biz yiyemeyiz. Ee, midemiz bulanır. Değil mi Sayın Seyirciler?
Ami ami ami.
Bak yummy diyor. Çok seviyor böcekleri. Ay, nasıl yiyor böcekleri ya?
Nami.
Bakın nasıl yiyor. Bakın bir daha izleyin. Adı, adınız neydi Çinli kız?
Ya.
İkra. Ağzınız, ağzınız doluyken konuşulmuyordu. Unutmayın. Ben bir dışarıya bakayım. Geliyorum, siz yemeğinizi bitirmeyin. Beni bekleyin. İsterseniz bitirin. Hı.
Kara şeyler var ya, onlar böcek.
Ha, işte bakın şu kara şeyler böcek. Bu kızımız Çinli olduğu için böcekleri bile yiyebiliyor. Ama iyi ki biz, ben Çinli değilim. Ben hiç böcek yemem. Ama bu kız Çinli olduğu için yiyor bakın. Hem de kırt kırt yapıyor. Çıtır çıtır yiyor hem de. Canınız çektiyse sakın böcek koymayın ama siz. O Çinli alışmış Çinliler.
Aa, bu Çinli buna başladı. İnanamıyorum. Bence çatal alsa daha güzel yer. Ona gelmiyor galiba. Ha, geliyor geliyor. Öbür kaşıkla yardım alır, değil mi? Evet, şimdi kapatıyoruz. O çok acıkmış. Neyse biraz daha yesin. Siz de canınız çekiyor ama yapacak bir şey yok.
Sağ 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 sağ.
Kapatayım. Hem de sarımsak var içinde. Siz yiyemezsiniz. Bu Çinli. Böcek de yiyor, sarımsak da yiyor. <laughs> Ama lütfen peçeteyle alın, üstünüz kirlendi. Ama olabilir böyle kazalar.
La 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 la.
Bak, sarımsak olsa bile yer. Çünkü acıyı çok seviyor. Ne? Oraya koy. Ha. Türkler gibi gülüyor Çinli ama ama Çinliler de güler. Normal, doğal gülme olur.
Yemi yemi yo bir de yemi.
Doyunca bana söyleyin, kapatayım hanımefendi.
Aynen.
Tamam mı hanımefendi?
Aynen.
Çinci ikra.
No no.
No, no. Çinli e, Yami. Olabilir mi isminiz? Tamam. Yami demek her şeyi çok seviyor demek. Böcek yiyor, acı biber yiyor, kıtır kıtır ekmek yiyor, her şeyi yer. Ee, bir tane böcek yakalayıp vereceğim şimdi. <laughs> Bir tane böcek yakalayacağım. Şu kelebeği. <laughs> O böcek mi? Bu böcekmiş mi? Bu mu olsun? <laughs> Tamam. Buyurun böcek. Bakın nasıl çıtır çıtır yiyecek. Hiç korkmadan yiyor. Bakın. Gördünüz mü ne kadar da seviyor. Bayıla bayıla yiyor ya. İnanılmaz bir şey. Biz iyi ki Çinli olmamışız sayın seyirciler, sevgili çocuklar. Ee, kapatalım mı Yami Hanım? Neden Yami Hanım? Bir şey söyleyin. Ha, böceğiniz bitsin sonra. Tamam. Çocuklar mideniz bulanmasın. Böcek